Piyasalara bir bakalım. Piyasalar yeni güne nasıl başladı? Hangi rakamlar var? Hemen hızlıca bakalım. Borsa İstanbul hafif bir gerileme var. yüzde sıfır nokta otuz, on bin sekiz yüz on yedi.
Evet, yani biz onu hani yatay negatif diye, diye nitelendirebiliriz. Yani yatay bir seyir var. Zaten on bin altı yüz puanın üzerinde kal, kalıcı olursa yukarı yönlü hareket devam edecek demiştim. O on bin altı yüzün üzerinde kalmaya devam ediyor. on bin sekiz yüzün üzerinde hatta kalıyor. Ondan sonraki e, aşamada on bir bin dört yüz, ondan sonra da önü açık.
on iki binler.
Ama şimdi tabii piyasalarda bilanço dönemi, yani büyük şirketler de açıklamaya başladılar. İkinci çeyrek bilançolarını açıklıyorlar. Hem de yarı yıl bilançoları geliyor. Bilançolarda da güzel hikayeler geliyor. O yüzden de belli sektörlerde hızlar.
İlk çeyreğe göre daha iyi rakamlar gelmeye başladı bilançolarda.
Evet tabii, yani enflasyondaki düşüş aslında ticaretin biraz daha canlanması şirketlerin karlılıklarını da arttırdı. Ee, şimdi faizlerde de indirimle beraber hem bankacılık sektörü hem finans sektörü hem şimdi yaz aylarının gelmesiyle birlikte turizm, seyahat sektörleri hareketlendi.
Turizm, evet.
Ee, iyi de bilançolar geliyor. Özellikle turizm sektöründe şimdi bilançolar açıklanıyor. Ee, e, seyahat sektöründe. E, dolayısıyla bunlar borsayı yukarı yönlü etkiliyor. Zaten kurlarda da uzun süredir hani yılbaşından bu yana e, yatay bir seyir devam ediyor. Bu da aslında altınla ilgili kısmı biraz ilgilendiriyor.
Evet.
Netice itibariyle evet, altın tabii dört bin e, evet e, ons altın üç bin üç yüz, üç bin üç yüz doların üzerinde kalmaya devam ediyor.
Şimdi altına bir bakalım. dört bin dört yüz on üç. Evet, gram altın.
Tabii içeride e, dolarda çok hızlı bir yükseliş olmadığı için ya da bir değişim olmadığı için onstaki hareket aslında grama yansıyor. Belki içerideki hareketi biraz e, değiştirecek olan taleptir. Yani yaz ayları geldi, işte sünnet mevsimi, işte düğün mevsimi, netice itibariyle biraz talep de arttı. E, Dolayısıyla e, altında içeride dört bin dört yüz liranın üzerinde e, bir seyir devam ediyor, öyle gözüküyor.
Ne öngörüyoruz yıl sonu için?
Yani yıl sonunda şöyle, işte dediğim gibi dört bin beş yüz lirayı biz e, öyle gözüküyor ki hani biz yıl sonu için dört bin beş yüz lira öngörüsünde bulunuyorduk ya da tahminde diyeyim e, ama e, sonbaharda dört bin beş yüz lirayı göreceğiz gibi geliyor. Yıl sonu işte Merkez Bankası'nın yaptığı anketlere baktığın zaman yıl sonu e, kur beklentisi de kırk üç kırk dört lira civarında. Yani bu da bir yüzde onluk artış demektir.
Aşağı yukarı evet.
Yani demek ki dört bin dört yüz lira bir dört yüz liralık artışla dört, evet dört bin sekiz yüz lira belki beş bin lira işte onstaki gelişmeye bağlı olarak görülebilir.
dört bin sekiz yüzler, dört bin dokuz yüzler. Şimdi tabii ons dediğimizde de karşımıza Trump çıkıyor. Trump faktörü var.
Evet, yani şimdi Trump konuşuyor, işte faizler insin diyor, gümrük vergilerini ben yüzde ondu, yüzde on beş yaptım diyor, kafama göre değiştirdim diyor. Dolayısıyla bütün bunlar piyasada riski artırıyor aslında. Risk artınca da insanlar daha güvenli liman olan altına doğru yöneliyorlar. E, tabii bizim borsaya şimdi yabancı da gelmeye başladı. Yani faizlerin e, düşüyor olması, Enflasyondaki düşüş yabancıyı da, e, yabancı yatırımcıyı da çekiyor. O yüzden de borsamızda yön yukarı doğru diyorum. Ama altın yatırımı her zaman söylediğim bir şey. Ben işte akşam fakir yatayım, sabah da zengin kalkayım diye bir şey yok. Altında uzun, orta uzun vadeli düşüneceksiniz eğer altın yatırımı yapıyorsanız.
Evet. Ki baktığımızda biz aslında geçen sene Aralık ayını konuştuğumuzdaki altın fiyatıyla bugün, yani sekiz ay sonraki farkın ne kadar önemli olduğunu göreceğiz.
Tabii, doğru. Yani yüzde, affedersin, yüzde kırkları bulan bir altında bir e, artış var.
Uzun dönem, evet.
Bu da aslında yüzde kırk ciddi bir şey. Niye? Çünkü enflasyon eğer yüzde otuz üç diyorsak enflasyonun üzerinde bir kazanç sağlamışsın demektir.
Kesinlikle.
Bu da kar satışını getirir. O yüzden de böyle bir Eylül aylarında falan bir kar satışı gelebilir. Burada panik olmamak lazım. Yani bir anda düşebilir ama düşüyor diye o trene kapılmamak lazım. Çok hızlı gidiyor diye e, trenin son vagonuna da atlamamak lazım. Bir malı alırken kazanırsın.
Dikkatli olmak gerekiyor.
Evet.
Önemli rakamları ekranlara getirdik. Gram altın dört bin dört yüz on birdeyiz. Ons'ta üç bin üç yüz altmış altı dolar, üç bin üç yüz yetmiş dolarlar civarında geziyoruz.
Evet. Zaten korelasyona bakarsan onsla e, gram altın aynı şekilde devam ediyor.
Aşağı yukarı aynı ölçüde gitmekte.
Evet.
Tabi bugün Trump'ın yapacağı açıklamalar, ticaret savaşı, jeopolitik riskler, bunlar hep altın üzerinde etkili olacak faktörler gibi duruyor.
Doğru.